Arkadaşlar merhaba. Paranın Şifresi kanalında yeni bir video ile beraberiz. Ee, bugün size BitMEX borsasının yaptığı airdrop'tan tanıtmak istiyorum. Bu ödemesini kesin alacağınız bir airdrop, onu söyleyeyim. Ee, yaklaşık olarak on dolar. on dolar bir kere e, B T C olarak on dolar veriyor ve beş tane B M X e, kendi airdrop'unu veriyor arkadaşlar. Bu da yirmi beş dolar değerinde olacak. otuz bir e, Aralık'a kadar son arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyor? İlk önce aşağıya bırakacağım linkten, e, referans linkinden üye olacaksınız. Bu üyelikten sonra da kimlik doğrulama işlemlerini yapacaksınız. Kimlik doğrulamada yine e, şu sağ üst kısımdan arkadaşlar güvenlik merkezi dediği kısma geleceksiniz. Ve güvenlik kısmında e, şu alt kısımda kimlik doğrulama kısmı açılıyor arkadaşlar. Şu anda yaptığım için gözükmüyor ve şurada diyor işte kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor diyecek. Buradan kimlik doğrulamayı yapıyorsunuz. Burada diğer kimlik doğrulamalardan e, farkı şu. Yine kimlik ön yüz, arka yüzünü gösteriyorsunuz. Sonrasında e, yüzünüzü e, içine alacağınız bir yuvarlak ekran çıkıyor. O ekranda e, yüzünüzü ortalıyorsunuz. Sağ çevir yapıyorsunuz. Sonra orada bir, üç, altı veya farklı üç tane rakam söyleyecek. O rakamları e, telaffuz ediyorsunuz ve kapatıyorsunuz. Sonrasında da e, sizin konum bildiren adres bilgilerinizi falan istiyor. Yazıyla yazıyorsunuz. Onlara herhangi bir evrak istemiyor. E, konumunu bildirerek adres doğrulamasını yapıyor. Bugün için e, dün yapmıştım. Bugün benim kimlik doğrulamam da oldu arkadaşlar. otuz bir Aralık'ta on dolarımız ve yirmi beş dolarlıkta kendi coin'i yatacak. Bu daha önce BitMEX borsası yüz dolarlık yapmıştı. Onu ödedi arkadaşlar. Orada para yatır, işte trade yap gibi görevler vardı. Bunda herhangi bir görev yok. Sadece kimlik doğrulamanız ve e, buradaki girişte kaydınızı yapmanız yeterli olacak. Para yatırmayacağız. O bakımdan güzel bir airdrop. E, kaçırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Biraz vaktinizi alır. Yani kimlik doğrulamada biraz aşamaları geçerken zorlanabilirsiniz ama deneyerek de e, zaten sizi yönlendiriyor. O şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi daha önce tanıtmış olduğum airdroplardan Metaking son iki gününü tamamlamak üzere arkadaşlar. Bunu e, Metaking airdrop'unu mutlaka kazanın çünkü sağlam bir proje oldu, artık netleşti. Çünkü ödemelerini yapıyor. E, yani şeyden de aldığınız zaman direkt geliyor. Mesela I D O'dan ön satışını aldığınız zaman da direkt geliyor. O bakımdan e, Metaking güzel bir airdrop. Şimdi H U M'la alakalı olarak arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ee, biliyorsunuz H U M'u ben Tanıtmıştım ama e, maalesef o Hum airdrop'unda olumsuz bir cevap aldığım için üzüldüm arkadaşlar. Sahte bir Twitter hesabı bildirildi. E, böyle bir airdrop yok diyor. Maalesef bunda e, yanıldık. Yani denedik şansımızı. Esasında söylemiştim hani e, hepsinde bu Telegram botlarının hiçbiri e, çoğu veriyor vermiyor. Doge'de mesela veriyordu. Doge airdrop'u da tanıtmıştım. Doge'de bir kısım aldım, ondan sonra vermemeye başladı. Ödeme yapmıyor. Yani e, biz biliyorsunuz bedavadan bir şeyler kazanma peşindeyiz. O yüzden e, yani para yatırmadan yaptıracağım ve kazanabileceğiniz airdropları tanıtmaya çalışıyorum. Bunların içinde böyle scam çıkanlar oluyor arkadaşlar maalesef. Yani gerçekten üzüldüm. E, çok üzüldüm. Yani uğraştık ettik ama bu Hum'un e, işte Twitter sayf- sayfasında botlamışlar. Yani birebir aynı yapmışlar. iki yüz bin tane sahte takipçi falan. Yani adamlar üçkağıtçı arkadaşlar. Ee, biz dürüst olma peşindeyiz. Yani sizlere e, dürüst olarak e, yapıyorum videoları ama bunların içerisinde böyle vermeyenler çıkıyor. E, tabii hepsi verecek diye bir şey de yok. Ama yani ya dediklerini yapmaları lazım. Normalde yapmıyorlar. E, bu botların amaçları dolandırıcılık olabilir arkadaşlar. Cüzdan adreslerimizi bıraktıysak da dediğim gibi Trust Wallet'larımızın mutlaka güvenlik şifrelerini oluşturmamız gerekiyor. Ayarlar kısmında güvenlik kilidinizi falan mutlaka oluşturun. E, çekim yaparken de onay isteyin. Bütün borsalar için de söylüyorum bunu. Onaysız mesela kimlik, kim, e, mail adresi onayı ve S M S onaylarını mutlaka açın. Authenticator'ınızı varsa Authenticator çok önemli değil ama kimlikle, e, şeyle, S M S'le mail onayı önemli arkadaşlar. Bu ikisi olduğu zaman sizin paranızı oradan kolayına çekemezler. O bakımdan dikkatli olmamız gerekiyor. Bundan sonraki airdroplarda e, şuna dikkat edeceğim. Yani bu tip mesela Hum Coin tanınmış bir coin'di ve bu coin'i e, web sayfasından mailleşmeyi sonradan yaptık. Keşke öncesinde yapsaydık. Bunun scam olduğunu bilirdik. Ne siz uğraşırdınız ne ben uğraşırdım. Ama bu da benim bir yanlışım oldu. Özür diliyorum sizden. Ee, bundan sonraki airdroplarda daha sağlam. Şimdi BitMEX bunun vereceğine yüzde yüz diyebilirim arkadaşlar. Bunda sıkıntı olmaz. Kimlik doğrulama yaparken zorlanacaksınız ama onunla alakalı da ayrıntılı çekilen videolar da var e, YouTube'da. Oradan da izleyip oradan da üye olabilirsiniz. Hiç problem değil. Ee, yani gösteremiyorum çünkü bunu şu anda. Acaba doğrulayacak mı doğrulayacak mı bilmiyorum çünkü.
Bu otuz bir Aralık'ta on dolar ve yirmi beş dolarlık da kendi coin'den verecek. Toplamda otuz beş dolarlık bir kazanç. Ufak ufak böyle bir yerlerde paralar biriktirerek, e, sonra bu fonları bir araya getirip belli bir bütçe oluşturabilirsiniz. Genel izleyici kitlem, e, zaten, e, bu airdrop yapmamın sebebi de o yani. İzleyici kitlem genelde arkadaşlar hani, e, yani para koyma taraftarı olan insanlar değil ve kimseye ben, e, parasal olarak da yatırım yapmasını tavsiye etmiyorum. Hiçbir yatırım tavsiyesi değil özellikle. Biz böyle airdroplardan toplaya toplaya belli fonlar oluşturduk. Ben kendi, kendi başarımdan dolayı bunu artık insanlara da öğretmem gerektiğini, bu şekilde de kazanılabileceğini de gösterdik. E, göstermeye de çalışıyorum. Şimdi size bugüne özel olarak şey de göstereceğim arkadaşlar. Twitter'dan, e, özellikle şunu yapalım. Metaking'e de şu anda araştırmıştım. Şimdi Twitter Twitter'a gireceğiz arkadaşlar. Bakın günlük siz airdropları buralardan da bulabilirsiniz arkadaşlar. Onu göstereyim. Ben mesela buradan takip ediyorum. Slash deyip Binance Smart Chain için bahsedelim bugün. Buradan yeni çıkan airdropları buradan kendiniz de bulabilirsiniz. Bakın yani şu anda hepsini de tek tek incelemem gerekiyor. Hani hangisi verir? Bu ilk defa girdiğiniz zaman yani airdrop'a e, buradan e, Twitter'dan bunlar e, bunu yayınlıyorlar. Sonra işte bakın üç yüz yirmi yedi kişi beğenmiş daha var. üç yüz otuz sekiz kişi beğenmiş. Retweet'ten daha yeni bir e, sizlerin istediği gibi bir çekiliş az miktarda falan diyor. Yani bunlardan inceleyip yeni çıkan projeleri buradan aşağılardan mesela arkadaşlar yeni çıkanlar mutlaka oluyor. Buradan ben inceleyeceğim. Bu sefer e, şunu da yapacağım. Yani bunlara mail atıp bu siteleri netleştirmeden de bunları tanıtmayacağım arkadaşlar size. Öyle bir kendimce de karar aldım. Çünkü kendim de uğraşmayacağım yani. Yani çünkü hepsi doğru çıkmıyor. Bunlar e, dürüst davranmıyorlar. O zaman biz de kendimize göre önlemlerimizi alacağız. Şimdi bugünlük videomuz bu kadar. E, vaktim de çok kısıtlı. O yüzden e, sizlere e, dün de video çekemedim. Bugün de e, bu videoyu hazırlamak istedim. Şimdi dediğim gibi Doge botlarını falan yapmayın. Onları da kaldıracağım. Yani Hum'u da kaldıracağım. E, diğerleri işte Metaking şu anda arkadaşlar sağlam. O veriyor. Yapmayanlar varsa mutlaka Metaking videomu izlesinler. Ve son iki gün kaldı. Onu yapsınlar. Yine CakeDeFi videom devam ediyor arkadaşlar. Ee, orada yine elli dolar yatır otuz dolar al olayı o sağlam bir şekilde devam ediyor. Ee, yine Coinbase'de arkadaşlar bedavalar, e, bedava öğren kazan etkinlikleri var. Coinbase'e üye olmayanlar Coinbase'e mutlaka üye olsunlar. Orada dört yüz liralık bir para var arkadaşlar. Onu mutlaka alın. Yeni dinleyenler için. Şimdi e, Bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Çok gevezelik yaptık. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kanala üye olmayı, bildirimler açmayı, beğeniler yapmayı, yorumlar yapmayı ve kanalımı paylaşmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum.